Hazreti Ali. Ali Ali. İslam peygamberinin ey Ali sen konuşan Kur'ansın dediği tek adam. Ben ilim beldesiyim ey Ali sen de onun kapısısın dediği tek adam. Ali ötesi yok. Ya Ali namaz kılmayan adam gavur ilan etme. Ali Kur'an'da şu kadar aya ayet, şu ayetler Ali'nin aleyhinde Ali'nin kötülükleri hakkında inmiştir diye hadis uydurttu Muaviye zorbası. Şimdi birileri de çıkmış Hazreti Ali diyor lütfederek diyor. Hazreti Muaviye derken ağzından böyle şerbetler akıyor. Hazreti Ali de diyor. De diyor onu biraz...